Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir'den yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Uzak Şehir'in sevilen yakışıklı oyuncusu Ozan Akbaba bugün sete çıktığını sosyal medya hesabından duyurdu. Vira Bismillah paylaşımıyla herkese bugün sette olduğunu belli etti. Ve tabii şimdi partner fotoğrafı bekliyor fanlar. Bakalım setten ilk kareler gelecek mi? Eğer sizler de Uzak Şehir'in yeni sezonu ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.